Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, artık tatilin bittiğinin habercisi geliyor. Seminer döneminin artık <laughs> ayrıntıları belli olmaya başladı. 1-2 Eylül idari izinliyiz. Yani herhangi bir ek ders veya herhangi bir sorumluluğumuz olmayacak.
Evet.
Ama 5'inden itibaren bir hafta Aynen 5'inden itibaren artık eğitim ve öğretim yılımız başlıyor.
Göreve başlamış oluyoruz artık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin.
Bir haftalık bir seminer dönemimiz olacak. Daha hani bunun ayrıntıları belli olmadı ama işte muhtemelen gene gün gün izlenecek şeyler olur.
Hı hı.
Bunun haricinde de bildiğiniz gibi veya yeni atandıysanız bileceğiniz gibi toplantılarımız olacak. Ne toplantıları oluyor mesela İlknur Hocam?
Sene başı öğretmenler kurulu toplantısı oluyor.
Aynen öyle. İşte bunun dışında zümre toplantısı oluyor.
Zümre toplantıları olabilir.
Bunun gibi işte ilçe zümresi olur. Okulda tek öğretmenseniz zaten siz okulun zümre başkanı olursunuz.
Hı hı.
İlçe zümresine de katılmanız gerekir. Bunun gibi toplantılar olur. O günlerde toplantıya gitmeniz gerekiyor zaten.
Evet.
Bunun dışında ilk hafta DYK'lar başlıyor. Yeni atanıyorsanız eğer dolayısıyla ne olacak? İlk haftadan DYK'ya <laughs> başlamış olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir şey de denk gelebilir.
Ama başvuru yapmadı öğretmen arkadaşlarımız başlayabilirler mi?
Olsun. Niye ben öteki okula nasıl gittim? Bir ay sonrasında gittim mesela. Hani bırakan öğretmenin yerine gittim ama şey olabilir yani.
Evet.
Hani orada boşluk olabilir. Matematik adına açılmıştır.
Hı hı.
İşte sen yeni atanan olarak başlayabilirsin.
Evet, başlayabilirler.
Bu şekilde olabiliyor yani. Görüyoruz, denk geliyor. Bir hafta sonrasında da yani 12 Eylül'de de zaten okullar başlayacak arkadaşlar. Ara tatillerin bundan sonra online olacağı zaten söylenmişti.
Online olacak.
Senede yine 16 Haziran'da kapanacak yani okullar. 16 Haziran'dan sonra 2 hafta gene bizim seminer dönemimiz olacak ama o da henüz netleşmedi. Muhtemelen bir hafta olur, bir hafta idari izin olur yine diye düşünüyorum ben.
Evet.
Biletleri dolayısıyla artık alabilirsiniz arkadaşlar. Yani ayın 4'ünde muhtemelen biletler hemen bitecektir. Hemen 4'üne hemen
Evet. Görev yerinizde hazır bir şekilde olmanız gerekir.
aynen ayın 5'inde görev yerinizde olmanız lazım. Yeni atananlar da muhtemelen o zamanlarda gelecektir. Artık hani ev tutma gibi şeyleriniz varsa buna göre kendinizi ayarlamanız lazım. Egzersiz açacak kişileri de bunu hatırlatayım dedim arkadaşlar. Egzersiz açacak olan arkadaşlarımız yani satrançtır, futboldur, işte aklıma da ilk bunlar geldi.
Hı hı.
Yani TÜBİTAK proje yarışması egzersizidir.
Akıl oyunları.
Akıl oyunları egzersizin içinde yok bildiğim kadarıyla.
He.
Neyse bakarız. Genel egzersiz şeyi var ya, planı var ya, ona bakmak lazım.
Bunun gibi egzersiz açmayı planlayan arkadaşlarımız varsa Öğretmenler Kurulu toplantısında bunu söylemeniz lazım arkadaşlar. O karar tutanağına yazılması gerekiyor. Bunu da hatırlatayım. Yüksek lisans yapıyorsanız veya değişik işte ne bileyim sağlık sorunu olan bir bireyiniz vardır ailede veya kendi sağlık sorununuz vardır. Hani haftada bir gün hastaneye gidiyorsunuzdur, yok üniversiteye gidiyorsunuzdur, yüksek lisans yapıyorsunuzdur, derse gidiyorsunuzdur. Bunları arkadaşlar gene ilk haftadan mutlaka hatırlatın. Bunları da söyleyeyim istedim.
Evet.
Yoksa sonradan sıkıntı oluyor. Ben ilk atandığım sene sonradan söylemiştim. Bayağı zor oldu değişmesi. Dolayısıyla en baştan söylemekte fayda var.
Evet, ders programları hazırlanmadan söylemekte fayda var.
Hı hı.
Hazırlandıktan sonra hani baştan tekrar değiştirilmesi zor oluyor.
Tabii. Sıkıntı sonradan arkadaşlar. Evet.
Evet.
Sene başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Evet.
Allah güzel bir yıl nasip etsin.
Amin. Ben de uzun bir aradan sonra göreve başlayacağım.
Evet, nasıl bir his İlknur Hocam?
<laughs> Çok heyecanlıyım. Yani böyle çok da özledim ara ara böyle artık. <laughs>
<laughs> Yavrularım.
Yani tabii insan özlüyor çalışma ortamını, yani okulu, arkadaşlarımızı, öğrencilerimizi hepsini özledim yani.
Hı hı.
Benim için de yeniden başlayacak gibi bir şey olacak.
Valla ben de dün YKS yerleştirme sonuçları açıklandı ya. Yani geçen sene beraber çalıştığımız çocukları çok merak ettim.
<laughs>
Haberleştik, bir güzel yerler kazananlar var. Hayırlı olsun, onlar için de hayırlısı olsun.
Evet.
Bizim için de hayırlısı olsun. İnşallah gene güzel bir yıl geçiririz.
Amin.
Sizler de daha güzel bir dönemle inşallah karşılaşırsınız arkadaşlar. Mutlaka DYK vermenizi tavsiye ederim. Dün söylemiştim bunu da.
Evet.
Ay başına 0,5 puan alıyorsunuz. Unutmayın arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.